Geldik mi? Burada mıyız kardeş? Şurada açalım. Ne fark eder senin yaptıklarının asını tadını. Aleykümselam İbrahim. İbrahim gelmiş İbrahim. Dur şunu canlıya çevirelim. Popülerden canlıya çevir. Kapat. Okey. Öyle iyi. İbrahim geldin mi? Aha biri istek atmış. Lan. Lan oğlum sen dışarıda değil miydin? Sen dışarıda değil miydin? Ne ara geldin? Dedim de o zaten. Aleykümselam, ne ara geldin la, dışarıda değil miydin? Oha 9.30'da gelirim ne lan oğlum? İbrahim 9.30'da gelirim diyor ya. Oğlum, elinize ne kadar iyi YouTube'a girebilecek eşya varsa hepsiyle aç. <laughs> Aleykümselam. YouTube'da yayında ya. Ne bütün telefonlarınızı, tabletlerinizi açın, YouTube'dan izleyin. Saat artsın. Mantıklı ama.
Yok değil. Kardeşim.
Bir derecesiz girelim, bir elimiz ısınsın. Bir gacı buluruz belki. Gerçi ikimizin de başı bağlı anasını satayım ama.
Girme, sen de girme dedi.
Benim de var oğlum, Allah Allah.
Ben ne yapıyorum moruk?
Ama ne yapalım? Kalede kaleci var diye gol de mi atmayalım?
Kalede kaleci var kardeşim.
E tamam, gol de mi atmayalım yani? Kesin İbrahim yok ya, gacı çıkar bak şimdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yamata Rinko. Yamata değil de Yamaha olsaydı en azından motosiklet. İğrenç espri ya. Öf. Üçü de erkek, merak etme. Üçü de erkek İbrahim. Havadan amcanın Jolie bize Pascal düşer. Sen merak etme. Valla İlhan ben vermedim sosyal medya hesaplarını. Çünkü sıkıntı çıkar. Ben biliyorum.
Kanka sizin ya yeni.
Ya yeni yeni de şeyden değil. Ben yine istese yine vermem oğlum. Benim hesap biraz sıkıntı. <laughs> Bir girse hep artı 18.
Tövbe.
Öyle oğlum, gacıları takip ediyorum ben. Hepsinin cicikleri görünen kızlar. <laughs>
Bu hesapta mı?
Bu yok, bunda değil. Bunun fake hesaplarım da var da bunda da bir iki tane var da onlar da sosyal medya ünlüsü yani. Ne?
Fake hesaptan takip ediyorsun abi.
Zaten fake hesaptan takip ediyorum ben bu beğendiğim kızları. Benim kız şey zaten onun Instagram'ı yok. Ya nasıl asosyal bir kızla denk geldim var ya. Kızla konuştuk dedi, ben kapatıyorum dedi, kapattı lan. Belki de yalan söylüyor ama bilemiyorum işte. Şu an güven aşamasındayız. İkimiz de birbirimizi tanımaya çalışıyoruz.
Kanka bizim senemiz oldu.
1,5 sene oldu. İyi iyi, 1,5 sene iyi.
Sene oldu.
Ne zaman evleniyorsun?
Kanka sene.
Sene o evlilik var yani. İyi iyi.
Evlilik var var. Niyetimiz var. Ama iki sene sonra diyoruz.
İyi. Yani benim de büyük ihtimalle 1,5 sene sonra falan. Planım o şekilde.
Kanka bırak kanka bırak işte.
Vallahi ben dedim. Şimdi bu dedi ki ben okumak istiyorum dedi. Okuyacağım dedi. Ben dedim okursun. Sıkıntı yok. Çocuğunu yap.
Eren
Bana bırak. Bana bırak, ben bakarım.
sen. İbo bana yazıyor ki Eren abi bana güzel bilmem ne hesapları atıyor diyor.
Öyle. Öyle doğru söylüyor. İşte onları ben fake hesaplardan şey yapıyorum.
Ha, bu
Artık dur, artık canım sıkılıyor durmadan baktıkça isimlerini ezberledim lan.
birinin adı ne mesela? Söyle bak.
Fran Aula. Efendim. Duvar atacağım, duvar.
Kendini kör etti ya.
Oğlum bunlar A, A, B yok beyler.
Tamam tamam.
Ne demek?
Adam öldürdüler bile lan. Bilerek geç girdiler.
Adamlar B mi? Oha.
B.
Oğlum ben
Sesin çok uzaktan geliyor ha.
aynen.
Süper Mario senin. Hala uzak.
Hala hala uzakta mı geliyor?
Şimdi fena değil. Neyse yeter yeter.
Bir konuş bakayım Felix.
Alo, alo.
Öyle iyi.
Beni duyun yeter zaten.
Aynen yeterli. Seni ısıtsın ben gelirim. Gel gel İbrahim. Senin elini de ısıtacağım ben, merak etme.
Eren ismi istiyorsan yanında bir şey
Yok sağ ol canım.
Gofret var. Yani şeyde.
Ben şeyli seviyorum. Çilekli seviyorum.
Tam çilekli işte benim de.
İyi. Şeftalili var mı?
Tamam mı?
Zaten midde öldürmüş bile. İlhan buraya mı geliyorlar? Duvarı kırdım ben. Gerizekalılar şeye bakmadı mı yoksa?
Bomba beyzlerinde, bomba beyzlerinde.
Duvarı kıracağım.
Salak bunlar.
Lan vandal çıkmış. Ölme gel. Benim belam mı çaldı?
Hadi canlanıyormuşuz.
Candan bak.
Şu an çok canlıyım.
Kanka şu şey var ya, düşman görünme, düşman görünümlü vurgu var ya ayarlarda.
Bilmiyorum ki ben.
Onu varsayılan yerine mor yaptım. Çok güzel gözüküyor şu an. Adamlar da yapacak.
Benim hiçbir ayarım yapılı değil lan.
Aynen abi.
Ha, ıslan.
Jet.
Geliyoruz.
Sakin olun. Amına kodum çocuğu pusmuş. Nereye pusmuş onu bile göremedim ya. İbrahim diyor ki yansın geceler pelin heceler diyor.
Diyor ki ben giderim oraya seni
<laughs> Zoha.
Sağ.
Bu olmadı. Orospu çocuğu tek atıyor. Kafayı yiyeceğim. Ben bir su alıp geliyorum. Ya mal la bu, mal mal.
Senin şeyin yaptı mı lan?
Phoenix. Phoenix kullanamıyor.
Bak.
Geliyorum. Süre bitti mi lan? Bitmiş. Tüh. Silahsız oynayacağız. Tutmayın beni, tabancayla öldüreceğim.
Adamlar
B yok galiba.
Var var. Daha burada.
Elimde tabanca olduğu için. Arka geldi.
Bu orospu hile dese ben de
Küçük olduğu için mi?
evet. Nereden biliyorsun?
Nereden diyecek? 8.
Yani zaten küçük şeyleri olanlar tatmin olamadığı için illaki hile kullanır.
A var.
Tamam. Gir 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 gir. Bunlar B'ye mi girdi amınıyım? B'deler. Ulan B'den geldik biz. Bunlar push'tu ya. Yani bir Phoenix varmış, hallederiz. Yukarıda balkonda. Çöz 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 çöz.
Çözmüyorum lan. Ne olacak?
Ben çözerim.
Ha, hayır. Troll yapacaktım oğlum.
Ölseydim yakardım bu gezegeni.
Yani ne olacak? Namus gitti.
Sıkıntı yok.
Benim sevişmemi saldırıyor.
Seviyor demek ki.
Benden de.
Eyvallah. İbrahim, anlık izleyici nasıl bir olabilir anasını satayım? Benim telefonda açık. Yan sekmede açık. Nasıl oluyor lan bu? Arka arka B arka.
Al. Daha gidelim gerizekalı.
B arka geldiler.
64 Reyna.
Tüh, vuramadım lan.
Bu alacağına hadi vuramazsın.
Kardeş yoksa
Oğlum 7300'e 3000 eklersen 10.000 küsü yapar. Nasıl 8600 param var lan benim? Valorant'ın zekası beni benden aldı. Lan 7000 7300 param vardı. Artı 3000 yazdı, 8600 para var.
kanka silahlar pahalı silahlar.
Silah hiç değiştirmedim ki. Yeni silah almadım. Oğlum bu küçük pipiliği sikeceğim ben ha.
Yine 80. Yine 80.
Pusarak nereye kadar? <laughs>
Eyvah, önündeki nasıl bulamıyorsun?
Kör, kör oldum lan, kör oldum. Al. Satın al vereyim. 80 vurmuşum. Jet'in canı yok.
Neredesin sen? Onu sikeyim ben. Onu sikeyim ben.
Oğlum küfür etme lan, banlanacağız lan. Ya İbrahim hala ekmek peşinde ya. Belki kızdır diyor.
Oğlum ne ekmek peşinde de ya. Parayla kızla alakası yok gerizekalı.
<laughs>
Ben o İbrahim var ya. Ben o İbrahim var ya. Geyik yetiştiriyorum şu an kanka. Geyik kesik kanka.
İbrahim ne diyor lan bu?
Lan sana götür diyorum.
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
Lan peşmekten.
Na, Kick büyük ihtimal daha iyi zaten İbrahim de.
Ekmeği diyorum. Ne alakam var diyorum. Ben diyor korkuyorum kızlardan diyor. Ya
Ya orospu çocuğu yine girdi B'ye. Sikeceğim ben bu jeti. A'yı boş verin oğlum. Bunlar B takıntısı var bunların.
Jet hile, net hile.
Jet'te piçlik var zaten. Geliyor tek atıyor amına koyayım.
Yeter artık. Konuştur onu sonra
Alabilir, niye alamaz diye bir şey yok da. Benim nokta atışı direkt yerimi biliyor piç. Bak bu da aynı. Bu da aynı.
Adam hile beyler.
Yaptıkları habere bak.
İlhan abi sana kırıldım, haberin olsun. Bunu bir kenara yazdım. İlhan sen YouTube'dan görüyor musun şeyi? Yazdıklarını?
Değil lan.
İbrahim'in yazdıklarını görüyor mu diyorum YouTube'dan.
Şu an ben takip değilim ki.
Ha bak, bak ne yazmış? Neon belki kızdır, kötü oynuyor ya ondandır dedi. Ondan sonra sen dedin ya ne kızı İbrahim gay olduğunu düşünüyorum falan dedin ya. O da demiş İlhan abi sana kırıldım haberin olsun.
Ama kanka doğru bir şey doğru söylüyordu yani. Kırılacak bir şey yok ki.
Ananı
Oğlum bu adam ne hile.
başka yere bakıyorum piç, ondan sonra vurmaya başlıyor ya.
Şu an yayında kaç kişi var kanka?
İki kişi.
İbrahim'le Batu duymadı belki.
B arka.
Ama bu kötü
Arkaya hiç mi bakmıyorsunuz ya? Abi arkaya hiç mi bakmıyorsunuz ya? Oğlum 2 saate ben izliyorum lan. Nasıl oluyor amına koyayım ya?
Kendi kendime yazdım. Eren abi hoş geldin yazmış ya. Manyak İbrahim. Emircan abi de var en azından. Kendi kendini yakabiliyorsun biliyorsun değil mi? <laughs> Almadıysa kendi problemi. <laughs> Hadi canım hadi.
Almamış kanka. Boş, hep boş. Almamış. Almamış.
Al, alsaymış amına koyayım.
Almamış. Almamış. Ne olsa 24 tane olmasın. Çok büyük hasar yedi. Lane orada. Saklanıyor sağda.
Mm-mm. Bu oyun satış ya. Şş, yarın beden var yaşasın ama okulda kız yok. <laughs> Meslek lisesinde okumanın zararları.
Yok kanka baksana. TP var mı?
Aman be.
Tiryaki oldu. Çaldın beni benden. Düşman göz aydın. Arka.
Aa, ciddi misin?
Yok Sezen Aksu bende.
Yüksek ihtimalle.
Anasını bellerim ben bunu şimdi sikerim anasını.
Ananı sikeyim senin ya.
Ne beynini sikeyim ne beynini. Vallahi sikeyim beynini. Şu an var ya beynine boşalıyor.
Meslek lisesinde okur diyor. İlhan sen hangi lise mezunusun? Ne? Anadolu Meslek değil mi?
Evet.
Bak meslek lisesi mezunuymuş İbrahim.
Bunu soruyor ki ben.
He, İbrahim sordu. Aa, anasını sikeyim ya. Siz çok yavaşsınız be dayı. Sal sal, ne zorluyorsun, imkansız.
Siz bekleyin bakayım gene.
Şuraya bak. Sonra Eren'in şeyi kademesi niye düşüyor? Düşer tabi amına koyayım. Derecesiz giriyordu. Çaldın beni benden. Kick daha iyiydi ya. Dur yayın yerini değiştireceğim abi, böyle olmaz. TikTok mu yapsak İbrahim ya?
Ne oluyor amına koyayım?
Ben bir ablam bırakıp geliyorum kanki.
Bırak bırak. Bırak bırak, tamamdır.
Gelir.
Tamam. Ama biraz önce beni bari 7-8 kişi takip etti. Geri takibi geri çekti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24. 24 kişi takip etmiş, geri çıkmış. Takipçi sayım hala aynı. <laughs> TikTok'tan yayın yapak bari. Belki şey ajanslar falan alır ya. Ajans desteği alırsak TikTok daha iyi aslında. İyi, burayı kapatıyorum. Ki TikTok'a geçeyim.